Herkese selamlar arkadaşlar. Ekim ayı geldi. Dolayısıyla Ekim ayı içerisinde bu elli x portfolyoya yine coin ekleyeceğim. Kanalı takip eden arkadaşlar bilirler. Ee, kanalın playlistine baktığınızda orada bir elli x portfolyo playlisti var. Buna Şubat iki bin yirmi üç tarihinde başlamıştım. Ve o aydan itibaren her ay beş yüz dolarlık coin ekliyorum bu portfolyonun içerisine. Toplamda Eylül ayını da yaptık, ee, geçen. yirmi tane, yirmi ay beş yüz dolarlık coin eklemiş oldum. Yani toplamda on bin dolarlık coin eklemiş oldum. Portfolyom şu şekilde arkadaşlar. Ee, şu andaki değeri dokuz bin seksen iki dolar. Ee, bin dolarlık bir zarar var şu anda. Bitcoin'in, e, Mart-Nisan ayından beri geri gitmesiyle altcoin'ler bayağı bir etkilendi. Dolayısıyla şu anda bir bin dolarlık zarar var. Ee, en iyi performansı Sui gösterdi. En kötü performansı da, e, Playable gösterdi. E, portföyde neler vardı? Tekrar bakalım. E, Mina, Sui, Aptos, I M X, Bitcoin, Realio, Sidus, Moonbeam, Layer Zero, Cosmos, HyperGPT, e, Playable Games, Shrapnel, Everclear, Arbitrum, zksync, Singularity, Alephium, Ethereum, Resistance Dog, Sandbox, Phantasma, Layer A I, Bloktopia ve NetVRK e, vardı. Şimdi bugün de bu portfolyoya beş yüz dolarlık ekleme yapacağım. Önce bu beş yüz dolarlık eklemeyi yapacağım. Daha sonra da bir portfolyoyu toparlayacağım arkadaşlar. Burada iki üç tane coin'i çıkartıp, e, buradaki, e, miktarı diğer coin'lere tekrar serpiştireceğim. E, şimdi baktığımızda, e, burada yeşil olanlar kârda olanlar arkadaşlar. Mesela Sui, Aptos, Immutable X, e, Bitcoin, Realio, Sidus kârda arkadaşlar. Kırmızılar da zararda olan, e, coinler. Şimdi burada eklemek istediğim ilk olarak yukarıdan bakalım. Moonbeam arkadaşlar. Benim alım ortalamam sıfır nokta yirmi altı dolar. Şu anda Moonbeam sıfır nokta on altı dolarda. Eğer ki Polkadot'ta bir yükseliş olursa, ki bayağıdır çalışıyorlar, bayağı bir, e, potansiyelleri de var. Dolayısıyla Polkadot tarafında bir gelişme olursa, bir rally başlarsa Moonbeam'e çok yarayacaktır. E, dolayısıyla Moonbeam'e bir yüz dolar ekleyeceğim. Evet, Moonbeam'e altı yüz on bir adet token ekliyorum.
Moonbeam'e eklemeyi yaptım arkadaşlar. Şu anda sıfır nokta yirmi dört dolara düştü ortalama. Daha sonra ikinci olarak e, Playable Games'e ekleyeceğim. Playable Games'in market cap'i de bayağı düştü. E, benim alım ortalamam sıfır nokta sıfır dörttü. Şu anda sıfır nokta sıfır bir. E, yani dört katlık bir düşüş var. Dolayısıyla buna da bir yüz dolarlık ekleme yapacağım. Evet, Playable Games'e de elli yedi bin adet token ekliyorum arkadaşlar. Playable Games'e de elli yedi bin adet token ekledim arkadaşlar. Şimdi üçüncü olarak burada eklemek istediğim Shrapnel var. Benim alım ortalamam sıfır nokta sıfır sekiz. Şu anda da sıfır nokta sıfır dört dolar, iki katlık bir düşüş var. Ee, Shrapnel'e de yüz dolar ekleyeceğim. Shrapnel'e iki bin beş yüz adet token ekliyorum. yüz dolarlık. yüz bir oldu ama idare edin arkadaşlar. Shrapnel'e de eklemeyi yaptım arkadaşlar. Şimdi dördüncü olarak da Arbitrum'a bir ekleme yapmak istiyorum. Arbitrum e, benim alım ortalamam bir nokta sıfır dört dolar civarındaydı. Şu anda da sıfır nokta elli dört dolar. E, dolayısıyla iki kat düşmüş. Buna da ekleme yapıyorum. Arbitrum'a yüz seksen dört adet token ekliyorum. Toplamı yüz dolarlık. Arbitrum'a da yüz doları ekledim. Şu anda da maliyetim bir nokta sıfır üç dolara indi arkadaşlar. E, ne oldu? Moonbeam, Playable, Shrapnel, Arbitrum'a ekledim. Ve sonuncu olarak da Resistance Dog, Meme Coin. E, buna bir ekleme yapacağım. Benim alım ortalamam sıfır nokta elli altı dolardı. Şu anda sıfır nokta yirmi sekiz dolar, iki kat düşmüş. Dolayısıyla buna bir ekleme yapıyorum. Resistance Dog'a üç yüz elli adet token ekliyorum. Resistance Dog'a yüz dolarlık eklemeyi yaptım ve ortalamam sıfır nokta kırk beş dolara düşmüş oldu arkadaşlar burada. Arkadaşlar beş yüz dolarlık coin'i ekledim. Neler ekleme yaptım? Moonbeam, Playable Games, Shrapnel, Arbitrum ve Resistance Dog'a eklemeleri yaptım. Şimdi bazı coinler var. Bunları çıkartıp diğer coinleri eklemeyi artıracağım. Mesela Bitcoin arkadaşlar şu anda altmış iki bin dolar. Artık bundan sonra bir çok büyük bir potansiyeli yok. Yani benim gördüğüm, e, yüz elli bin dolar olabilir. Dolayısıyla, e, iki buçuk katlık bir yükselişi var artık. Dolayısıyla bunu çıkartıp buradaki beş yüz kırk sekiz doları diğer coinlere aktaracağım arkadaşlar. Buradan, e, çıkartıyorum Bitcoin'i. Evet, Bitcoin'i çıkarttım arkadaşlar buradan. Gördüğünüz gibi beş yüz kırk sekiz dolar çıkmış oldu. Ee, şimdi bu Bitcoin'deki miktarı ekleyeceğim coinler var. Öncelikle şurada Cosmos'a ekleme yapmak istiyorum. Benim alım ortalamam sekiz nokta dokuz dolardı. Cosmos bayağı bir düştü. dört nokta üç dolara. İki katlık bir düşüş var. Dolayısıyla buna bir yüz dolar ekleyeceğim. Evet, Cosmos'a yirmi üç adet Atom token ekliyorum arkadaşlar. Toplamı yüz dolarlık.
Evet, ilk token'ı ekledik. İkinci olarak da arkadaşlar Everclear ekleyeceğim. Everclear de güzel bir gem proje. Benim alım ortalamam sıfır nokta yirmi üç dolar. Şu anda da sıfır nokta iki on iki dolar ee, ve yarı yarıya düşmüş durumda. Dolayısıyla buna da bir ekleme yapacağım. Evet, sekiz yüz on adet Next token ekliyorum. Şimdi arkadaşlar Cosmos ve Next ekledim. Üçüncü olarak da Alephium ekleyeceğim. Alephium da Kaspa ile aynı BlockDAG'i kullanıyor. Block, BlockDAG teknolojisini kullanıyor. Daha önceki videolarda da anlatmıştım. Bir video da yapmıştım. Kaspa ile Alephium'u e, karşılaştırdığım bir video yapmıştım. Orada da Alephium'un yüksek bir potansiyele sahip olduğunu söylemiştim arkadaşlar. Dolayısıyla buna da bir yüz dolarlık ekleme yapıyorum. altmış dokuz adet Alephium ekliyorum arkadaşlar, yüz dolarlık. Ve daha sonra arkadaşlar dördüncü olarak da Mina'ya bir ekleme yapacağım. Benim alış ortalamam sıfır nokta elli dokuz altmış altı. Şu anda sıfır nokta elli üç dolar seviyelerinde. Hemen hemen aynı seviyelerde fakat biraz daha ağırlığını arttırmak istiyorum. yüz seksen dokuz adet Mina ekliyorum arkadaşlar, yüz dolarlık. Beşinci olarak da arkadaşlar Realio'ya bir ekleme yapmak istiyorum. Realio'da R W A kategorisinde bir gem proje. Benim alım ortalamam bir nokta on beş dolar. Şu anda bir nokta on yedi dolar. Ama bunun da ağırlığını biraz arttırmak istiyorum. Dolayısıyla buna da bir yüz dolar. Ee, ha, Bitcoin beş yüz kırk sekiz dolardı. Şimdi Realio'ya yüz kırk sekiz dolar artmış oldu. Realio'ya yüz kırk sekiz dolarlık bir ekleme yapacağım. Realio'ya yüz yirmi yedi adet token ekliyorum arkadaşlar. Arada şunu da söylemek istiyorum. Bu portfolyoyu sonuna kadar devam edeceğim. Yani boğa sezonun tepe noktasına kadar devam edeceğim. Dolayısıyla bu serüveni sonuna kadar izleyip sonucunu görmek isterseniz kanalı takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Ee, kanala abone olursanız, bildirimleri de açarsanız, e, bu süreci takip etmiş olursunuz. Şimdi ne yaptık? Önce bir beş yüz dolarlık her ay yaptım e, portfolyoyu ekledim. Daha sonra da çıkarmak istediğim tokenlar vardı. Onları çıkarıp yerine, e, diğer coinlere bir serpiştirme yapıyorum. Şimdi öncelikle Bitcoin'i çıkarttım. Onun yerine bazı coinlere ekleme yaptım. E, şimdi bir de Singularity'yi çıkarıp onun yerine diğer yapay zeka gem projelere ekleyeceğim. Singularity'de bakın iki yüz otuz beş dolar var. Bunu çıkartıyorum. Ve bu iki yüz otuz beş doları iki, iki tane coin'e ekleyeceğim. Yapay zeka coin'lerinden iki tane gem proje var arkadaşlar benim portfolyomda. Biri HyperGPT, biri de Layer A I. HyperGPT'nin, e, toplam, e, bendeki miktarı, e, dört yüz dolarlık bir alım yapmışım toplamda. Layer A I'ya ne kadar alım yapmışım? E, aslında yüz dolarlık bir alım yapmışım. Layer A I'ın e, ağırlığını arttırayım aslında. iki yüz otuz beş doları Layer A I tarafına ekleyeceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Layer A I'ya on beş bin yedi yüz adet token ekliyorum. Toplam değeri de iki yüz otuz beş dolar. Ne yapmış oluyorum? Singularity'yi çıkarıp yerine Layer A I'yı ağırlığını arttırmış oluyorum. Evet arkadaşlar, Layer A I benim alım ortalamam sıfır nokta sıfır on beş dolar. Şu andaki fiyatı da sıfır nokta sıfır on beş dolar. Ve son olarak da Ethereum'u çıkartıp başka bir coin'in ağırlığını arttırmak istiyorum. Ethereum'da şu anda yüz elli beş dolar var. Bunu çıkartıyorum. Evet arkadaşlar, Ethereum'u da çıkartmış oldum. Bakalım buradan. Evet, çıkmış Ethereum. Ethereum'daki yüz elli beş dolar arkadaşlar Sidus'a ekleyeceğim ben. Ve Sidus'un ağırlığını arttıracağım. Buradan yüz elli beş dolarlık Sidus ekliyorum. Evet, kırk dört bin beş yüz adet Sidus token ekliyorum. yüz elli beş dolarlık. Evet arkadaşlar, Ekim ayı portfolyosuna eklemeleri, çıkartmaları yaptım. Ve son olarak e, bu şekilde e, Mina, Aptos, Sui, Immutable X, Realio, Moonbeam, Sidus, Cosmos, Shrapnel, Playable Games, Everclear, Layer Zero, Arbitrum, HyperGPT, Layer A I, Alephium, zksync, Resistance Dog, Sandbox, Phantasma, Bloktopia, NetVRK e, tokenlarından oluşuyor. Son olarak portfolyo e, ve bu süreci arkadaşlar Bitcoin, e, Bitcoin boğasının sonuna kadar, bu sezonun sonuna kadar devam edeceğim. Bakalım altcoin'lerde rally yaşayacak mıyız? Şimdi önümüzde bir e, belirsizlikler süreci var. Resesyon, savaş falan. Fakat eğer Bitcoin döngüsünü sürdürürse ve bir altcoin sezonu yaşarsa, e, aynı döngü tepesine gelirsek, e, bu portfolyonun nereye gideceğini ben de merak ediyorum. Dolayısıyla eğer siz de bu süreci takip etmek isterseniz arkadaşlar, e, buradan kanalı takip edip e, bildirimleri de açarsanız e, süreci takip etmiş olursunuz arkadaşlar. Evet, bugünkü videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler.